Evet, bu ezberi bozuyoruz. İnşallah toplantılarımız tabii ki devam edecek ama detaylı eğitim toplantıları. Sıfırdan anlatım toplantıları değil. Yani e, bayi kaydetmek çok basit hale geliyor. Her kaydettiğiniz müşteri, ücretsiz müşteri, müşterinin yüzde ellisi. beş yüz tane müşteriniz mi var? Gerisini bize bırakın. iki yüz elli tanesini biz size zaten bayi yapacağız. Bayi yapacağız. Kendisi olacak. Gel bayimiz ol demeyeceğiz. Kendi isteyecek. Nasıl bir sistem kurmuşuz? Sisteme giriyorsun, üye oluyorsun. Herhangi bir bedeli var mı? Herhangi bir bedeli yok. Ve sistem diyor ki seyret kazan. Ama hakkıyla bizi kandırma. Müşteri ver, veren firmalar memnun mu? Evet, firmalar memnun. Söyleme, e, izlenme garantisi veriyor muyuz? İzlenme garantisi veriyoruz. Daha sonra diyor ki ekip kurdun. Kendi başına otuz kişilik ekip kurdun. Senin ekibin de ekip kurar mı? Hakkı var mı? Evet, hakkı var. Diyor ki sistem, eğer birinci hattından müşteri olarak yüzde on kazanabiliyorsun. Öbür hatlarından da kazanacaksan ne yapacaksın? Bir adım daha yukarı çıkacaksın. Bir adım yukarı çıkacaksın ve geleceksin, bayi arkadaşlarımızın arasına gireceksin. Ve derinlik sınırın ortadan kalkacak diyor arkadaşlar. Gerçekten çok harika oldu. Evet, gerçekten harika oldu. Müşterinin avantajları var. Onlardan bahsedelim. Ne yapıyor müşteri? Sınırsız müşteri oluşturma imkanı var. on tane, yirmi tane, yüz tane, beş yüz tane değil. Sınırsız müşteri oluşturma imkanı var. Ve kendi müşterilerinden, bakın, birinci hattından kendi kaydettiği kişilerden yüzde on kazanıyor. Bu ne demektir? Kendisi yüz lira kazandı mı? on kişiyi kaydettiğinde bir yüz lira daha kazandı mı? yüz kişiyi kaydettiğinde bin lira kazandı mı? İnsan mı bitti? bin kişiyi kaydettiğinde de ayda on bin T L kazansın. Çünkü niye? Bizim için sıkıntı yok. Kim ne reklam seyretti? Örneğin ben yüz T L seyrettim. Beni bu sisteme Emine Hanım kaydetti. Ben yüz liramın on T L'sini Emine Hanım'a veriyorum. Sistem bu şekilde çalışıyor.
Üye olduktan sonra alışveriş yapabiliyor. Bizim komple bütün sektörlerimizden alışveriş yapabiliyor. Bayimiz olabiliyor. İşin en güzel yanı dünyanın her yerinden müşteri oluşturabiliyor arkadaşlar. Yeter ki bizim herhangi bir ülkede, Almanya, İngiltere, Fransa fark etmez, herhangi bir ülkede müşterimiz olsun. Orada bir bayimiz harekete geçsin, müşteri oluştursun ve kendi bulunduğu şehrinde, ülkesinde reklamları izlettirmemizde hiçbir sıkıntı yok. Bu bütün altyapısı hazır. Bu ve bu sayede bu dünya genelinde çalışabiliyor. Nasıl müşteri oluşturuyoruz? Linkimiz var. Herkesin kendi linki var. Bu link sayesinde Facebook'u kullanarak, sosyal medyada paylaşarak istediğimiz sınırsız müşteri oluşturabiliriz. Herkesle birebir görüşmeye gerek var mı? Görüşmeye gerek de yok. Ve aynı burada gösterdiğimiz gibi kendi direkt hattından yüzde onu anında hesabında. Ne zaman? Şifreyi girdi ve tuşa bastığı anda. Bakın şifreyi girdi, tuşa bastığı anda sistem otomatik olarak tanıyor ve yüzde onunu yukarı veriyor. Bayilik avantajlarımız var. <clears throat> Sınırsız müşteri oluşturma imkanımız var. Bayiler birinci derinlik değil. Derinlik sınırı yok. Örneğin bir kayıt, kayıt yaptınız. Kayıt yaptı, kayıt yaptı, kayıt yaptı, müşteri oluşturdu. elli derinlik oldu. Hiç mühim değil. Sayıların oyununu biliyoruz değil mi? Sayıların oyununu. Örneğin on kişiye sistemi iyi anlattınız. Ve bu arkadaşlar daha fazla kazanmak için onar kişiye anlattılar. Ne olduk? Bak birdik, on olduk, yüz olduk, bin olduk, on bin olduk. Ve bayi olduğumuz için bu on bin kişi her şifreyi girdiğinde ve tuşa bastığında otomatikman para kazanıyoruz arkadaşlar. Bizim hani birinci hattımız vardı ya, on kişi. Aynı biraz önce gibi. Onlar istemez mi kendi ekiplerinden para kazanmak? Daha fazla kazanmak? Tabii ki isterler. Onlar da direktman otomatik olarak bayilik sistemine kendi sistemlerinden geçebiliyorlar ve anında hesaplarına bütün ekibinden para kazanıyorlar. Biraz önce Emirhan'ın dediği gibi burada biz bir yarış yaptırıyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim örneğin bir hattımız var, dört hattımız var. Sistem diyor ki Ahmet, Mehmet, Cevdet. Fakat Ahmet'in ekibinde kaç kişi olduğunu da söylüyor bize.
Aynı şekilde müşterilerimiz de görüyor. Ekibinde üç yüz kişi olan birisi bayi olmaması için ne sebep var? Hiçbir sebep yok. O yüzden anlatmak işimizi çok rahatladı. Bayilerimiz biraz önce anlattığımız gibi kendi yaptığı direkt müşterilerden yüzde on alıyor mu? Evet, yüzde on alıyor arkadaşlar. Ve sınırsız derinlikten de her seyredilen reklamdan da otomatik yüzde on kazanç elde ediliyor. Bu kazanç nereye gidiyor? Hani ilk sunumda anlattığım kazanç planımız var. Kazanç planımız sayesinde sistem içinde otomatikman dağılıyor. Yani ortak dağılım sistemine gidiyor, kariyer planına gidiyor ve, e, liderlik olsun bütün arkadaşların arasına paylaştırılıyor. Evet, o ay bir ticaret yaptığımızda ortak dağılım sisteminden pay alıyor muyuz? Alıyoruz. Pekala, demek ki sistemde bütün seyredilen her reklamdan para kazanma şansımız var mı? Evet, para kazanma şansımız var. Ne diyoruz? Sizin de bir para sayma makineniz var. Kazancınızı sizin için hiç durmadan hesaplayacak. Evet, hesaplayacak. Siz uykudayken, tatildeyken, ekibinizdeki müşterilerinizden herhangi birisi reklam seyrettiğinde sizin adına yazacak mı? Yazacak. Değerli arkadaşlar bakın. Yaklaşık altıncı kariyere gelmiş bir arkadaşımızın günlük kazancı beş altı bin T L'den aşağıya biz hesaplayamadık. Bunu biz hesaplayamadık. Detayına kadar kuruşu kuruşuna hesapladık. Günlük beş altı bin T L sadece reklamın tıklanmasından kazanacak para var. Ha, buradan pay almak tabii ki hepimizin şeyine düşüyor. Ee, kendi tasarrufunda. Evet, burası ezberleri bozduğumuz yer arkadaşlar. Evet, network'te ne dedik? Ortak dağılım sistemi çıkardık. Biz bir aileyiz dedik. Ve bu şekilde dağıtan bir firma yok dedik. Biz varız artık dedik. Hafiften dokunduk ezbere. Evet. Biz bu zamana kadar yüzlerce, binlerce, on binlerce kişiye çene, çene yorduk mu? Çene yorduk arkadaşlar. Gerçekten yaptığımız işin ne olduğunu çok iyi biliyor muyuz? Hepimiz çok çok iyi biliyoruz. Gerçekten helal artı ter dökmeden para kazanılamayacak bir iş yaptığımızı hepimiz çok çok iyi biliyoruz, doğru mu?
Evet. Ama burada artık bizim kendi bir sistemimiz var. Sistem yardımcı olacak hepimize. Nasıl yardımcı olacak? Aynı burada olduğu gibi. Kim ekibinde müşterisini oluşturdu? Geldi Facebook'un birinci kademe üyesi oldu diyorum. Facebook'un birinci kademe üyesi oldu. Ne yaptı? Ücretsiz kayıt oldu. Reklam vereceği zaman veya başka kişiyi kaydedeceği zaman ikinci kademeye geçiyor mu? Aynı biz de öyleyiz arkadaşlar. Bakın. Geldi, müşterimiz oldu. Ekip kurdu. Ekibi çoğaldı. Çünkü biz bir virüs gibiyiz. Bakın yanlış anlamayın. Biz, biz bir virüs gibiyiz. Bir kişi on kişiye anlattı. on kişi yüz kişiye anlattı. yüz kişi bin, on bin, yüz bin. Hep benim dilime yüz bin rakamı takıldı. Bu, bu yüz bin rakamı o kadar çok kişiyi heyecanlandırdı ki Türkiye genelinde. Bunlar devasa firmalar. Bakın bu devasa firmaları bu yüz bin rakamı o kadar çok heyecanlandırdı ki. Pekala biz yüz bin kişi olduğumuzda
Bunun kaydı da böyle.
bizim sistem duracak mı? Herkes bir tane kayıt yapsa, ücretsiz bir şeyi kayıt yapsa ne olduk?
Nereye basıyor? Orada. Orada. Ha?
iki yüz bin. Birer tane kayıt yapsa ne olduk? dört yüz bin. Ha, sayılar çok güzel. Biz üzerimize düşen vazifeyi biliyoruz.
Bunu
Biz üzerimize düşen vazifeyi biliyoruz. Aynı bu işi de çok hassas davranacağız arkadaşlar.
kırmızıya bastım ben geçtim.
Düzgün anlatacağız. Şirket olarak biz çok hassas davranacağız. Nedir? Herkesin gerçekten bize e, inanmasını, güvenmesini sağlamak mecburiyetindeyiz. Üzerimize vazife düşüyor mu? Tabii ki üzerimize vazife düşüyor. Şimdi reklam seyreden arkadaşlarımız ilk olarak şöyle başlayacak. Reklam, reklam seyredecekler. Seyrettikleri reklamları hediye çekine çevirecekler ve hediye çekini shop'ta harcayacaklar. Market alışverişlerini, yani makarnasından bulguruna market alışverişlerini shop'tan yapacaklar. Ve markete verdikleri parayı da nakit kullanacaklar arkadaşlar. Ve çok heyecan, yine çok heyecanlıyım. Şu ilk paketlerimizi Allah bize çıkarmayı nasip eylesin en yakın zamanda. En yakın zamanda.